Merhaba arkadaşlar, on sekizinci arenada ikinci yaptığım desteği deniyoruz. Saldırıya başlayalım. Rakibimiz geldi. Bakalım neler olacak kankiler. Şuradan buz büyücüsüyle ufaktan bir çıkış yapalım. O, o da karşımıza elektro büyücü attı. Hemen önlerine şövalyeyi bırakacağım. Buz büyücünün canı çok zayıf çünkü. Tamam, onu attı. Güzel. Hemen geriden fırınla çıkıyorum. Tamam, gelsin buz büyücüsüne doğru gelsin, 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 gelsin. Şuraya goblin fıçımı göndereceğim. <laughs> Buraya mezar taşı atıyorum kankiler. Şuradan da buz büyücüsüyle koruma yapacağım. Rakip biraz daha yaklaşsın. Tamam, şuradan korumamızı yapalım. Hemen bunlara, bunun arkasına şövalye atacağım. Soldan da gireceğim dedi. Rakibimiz, siktimin rakibi. Tamam. Hemen şurayı çarpalım abi. Uf. Darbeyi yedik çünkü. Sağdan darbe yedik ama olsun. Şuradan goblin fıçımızı tekrardan bir şutlayalım. Biraz erken attık ama o da zaten hazırlıklıymış. Mezar taşı atacağım. Darbe yemeyelim fazla. Tamam. Az hasarla kurtulduk. Gelsinler bakalım. Neler gelecek neler gidecek görelim. Evet. Hadi rakip. Oo, bu sefer de benim solumdan gelmeyi tercih etti. Bu sefer ben acele etmeyeceğim. Hemen şuraya bunu, buraya da şövalyeyle birazcık onun canını düşürmem lazım abi. Canını düşürüp tepesine düşeceğim. Hadi oğlum, hadi dol artık ya. Ah, çok geç kaldı. Neyse, sıkıntı yok. Hemen buraya düşüyoruz abi. Çat, işte bu, işte bu. Olmadı o. Çarpalım hemen hızlıca. Çarptık. Tamam, güzel. Hemen buraya da bunu attık. Şunu bir engelleyelim önce. Biraz yavaşlatalım bunun saldırısını. Tamam. O süper oldu. Tamam, şimdi bekleyelim biraz. Bayağı bir hasar verdik ama. Güzel. Tamam. Arkadaşımız hemen buradan bir saldırı daha gerçekleştirelim. Şövalyemizi şuraya atalım. Abi ben orayı nasıl olsa alacağım. Attım okları. Ben orayı bir parçalayayım. Güzel. Tamam, bunu da yavaşlatalım burada. Hemen üstüne şeyimizi atalım. Uf. İşte bu kadar. Şuradan buz büyücü. Geliyor, geliyor. Hemen şuraya mezar taşı abi. Tamam, güzel. Çok mükemmel oldu şu an. Gelsin. Şövalyeyle burayı da yavaşlatalım. Maç bizde arkadaşlar. Sıkıntı yok. Canımızı sıkmaya gerek yok. Oy oy oy, hemen şuraya oklarımızı atalım. Burayı güzelce bir keselim abi. İşte bu arkadaşlar. Böyle güzel bir zafer kazandık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.